Yüzünü falan göstermedi ya. Yarıya kadar gösterdi yüzünü. Çok göstermedi bence.
Yenişehir Belediyesi'nin sosyal bankı bence oldukça yararlı bir şey. Bütün Türkiye'de yaygın olarak kullanılması gereken bir proje olarak düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman banklar hep yan yana oturuyor insanlar. Banklarda hiç tanımadığı insanlarla, en azından tanıdığımız insanlarla bile böyle aramızda sosyal bir mesafe olunca açıkça söylemek gerekirse bence oldukça güzel bir uygulama. Yenişehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz böyle bir uygulama yaptığı için.
Abdullah Bey güzel yaptı. Eline sağlık.
Sosyal mesafeyi.
Sosyal mesafeyi sağlıyor. Aynı zamanda da sağlığımızı da korumuş oluyoruz. Dinleniyoruz, evet.
Maz.
Naz. Sizin adınız ne? Adem Parlak.
Mesafe çok güzel olmuş. Banka, çiçekler. Ayrıca çiçekler Anneler Günü'nü çağrıştıran bir organizasyon. Bu konuda da başkanın duyarlılığı için teşekkür ediyorum. Vatandaşlar tabii ki sosyal mesafeyi korumak zorundadır. Hepimiz bu konuda duyarlı olmalıyız.